Yılport Samsunspor yeni sezon öncesi son hazırlık maçında karşılaştığı Çorum Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etti. Kırmızı Beyazlar yeni sezon öncesi hazırlık maçında T F F ikinci Lig takımlarından Çorum Futbol Kulübü ile karşılaştı. Nuri Asan tesislerinde gerçekleşen karşılaşmada Yılport Samsunspor otuz sekizinci dakikada Fofana'nın, elli beşinci dakikada Boldrin'in golleri ile iki sıfır yaptı. İkinci kırk beşte birçok oyuncu değişikliği yapan Kırmızı Beyazlar elli beşinci dakikada Boldrin'in golü ile skoru iki sıfır yaptı. Karşılaşmada başka gol olmayınca Samsunspor son hazırlık maçında rakibi Çorum Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etti. Samsunspor taraftarı son hazırlık maçında takımlarını yakından desteklemek için ağaca, tellere ve duvarlara tırmandı. Yılport Samsunspor dün hazırlık maçında Çorum Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etti. Nuri Asan tesislerinde gerçekleşen karşılaşmada bazı taraftarlar takımını ağaca, duvara, tellere tırmanarak destekledi.